Merhaba sevgili izleyenler, Mutfak Atölyesi programına hoş geldiniz. Ben şefiniz Remzi Sakıcı. Bugün sizlere mevsim salata, tavuk dolma, trabezon yapacağız. Şimdi size mevsim salatamızın malzemelerini söylüyorum. Göbeğimiz, konserve mısırımız, taze dereotu, taze domatesimiz, taze marulumuz ve taze maydanozumuz. Bir tane de kırmızı biberimiz. Öncelikle salatamızı yapmaya başlıyoruz. Mayonez tenceremizi alıyoruz. Buradan yıkanmış marullarımızı elimizle yapıyoruz ki bıçak değdiğinde aromaları bıçakta kalıyor. Yani marulun kendine ait özellikteki aromaları bıçakta kalıyor. Elimizle yaparsak daha lezzetli, daha doyup yemesi güzel olur. Elimizle doğruyoruz. Biraz daha alalım. Sonra biraz göbeğimizden alıyoruz. Göbeğimiz de aynı şekilde en içleri daha lezzetli olma ihtimali yüksek. Elimizle parçalıyoruz. Hem renk hem lezzet katacak salatamıza, mevsim salatamıza. Sonra buradan biraz dereotumuzu, temizlenmiş, yıkanmış dereotumuzu elimizle tekrar üstüne bırakıyoruz. Lezzet verecek, koku verecek, iştah açacak. Sonra tekrardan yıkanmış taze maydanozlarımızı salatamıza ilave ediyoruz. Sonra domatesimizi kabuklarını soyuyoruz, temizliyoruz. Kabuğu isteğe bağlı. Soyabiliriz, soymayabiliriz. Siz nasıl isterseniz. Sonra kırmızı biber bir adet yıkanmış taze.
Kırmızı biberimizi düzenli kesmemiz için temizliyoruz. Küçük küçük küp küp zar şeklinde doğruyoruz. Üstüne bırakıyoruz. Renk ve lezzet verici. Aynı zamanda. Salatamız renk, mevsim salatamız olduğu için renk aşinası olacak biraz. Ve son olarak da mısırımızdan atıyoruz. Konserve mısırımızdan. Tercihe bağlı tabii bunlar. İsteyen olabilir, isteyen almayabilir. Ve en son sosumuza geliyoruz. Sırada sosumuzu ilave etmek. Sosumuzdan isteğe bağlı 2 kaşık, 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı da olabilir. Sosumuzun içeriğinde limon, sirke, zeytinyağı, kekik ve tuz bulunmakta. Karıştırıyoruz her tarafına dağılması için. Sonra salata tabağımıza, servis tabağımıza alıyoruz. Mevsim salatamız küçük detaylardan sonra hazır. Domates isteğe bağlı, yine tekrardan söyleyeyim sayın izleyiciler. Üstüne renk olayı ve mevsim salatamız hazır. Ve şimdi sırada tavuk dolmamız var. Öncelikle tavuk dolmanın içini hazırlayacağız. İçinde ne malzemeleri var? 200 gram yaklaşık beyaz peynirimiz var. Dere otumuz var, ince doğranmış ve kültür mantarımız. Kültür mantarını önce soteleyeceğiz. Sonra bunların içine katacağız. Şöyle ellerimle beraber içine peynirimizi eziyoruz. Tavuğumuzun içinde dağılsın, erisin ve güzel lezzet versin diye. İyice büyükleri küçükleri Güzelce dağıtıyoruz. Ve sonra ince doğranmış <clears throat> dereotumuzu, ilave ediyoruz. Yaklaşık bir tutamın yarısı buraya koyuyoruz ve sıra mantarlarımızı sotelemede. Tavamızı iyice kızdırıyoruz. Kızdığını nereden anlıyoruz dediğimizde içine su attığımızda sular baloncuk halinde erimeyecek. Bu bir test. Sonra az bir şekilde yağımızı koyuyoruz. Yağımızdan duman geldikten sonra elimizle mantarlarımızı soteliyoruz. Sonra soğuması için ateşten alıyoruz. Yapışırsa, herhangi bir şey pişirmek istemiyorsanız bu şekilde. Ve sonra peynir ve dereotunu karışımımızın içine ilave ediyoruz. İçine bir tutam tuz, kırmızı toz biber, tatlı veya acı olabilir, isteğe bağlı. <clears throat> Nasıl isterseniz. İçimiz hazır. Ve önceden marine edilmiş <clears throat> tavuğumuzu içini doldurmamız için açmamız gerekiyor. Ve onun da bir tekniği olarak, bıçak tutma tekniği olarak söyleyeceğim. Fileto bıçağımız ve tavuğun üst kalın kısmından deliğimizi açtığımızda daha güzel içinde yayılma olanağı. Bıçağın keskin tarafını önce düz bir şekilde önce sağ, sonra içeride tekrar keskin tarafını ters yöne doğru içini geniş bir hazne etmiş oluyoruz.
Ve elimizle tekrardan açma yolumuz olabilir. Ve sonra hazırladığımız peynirli mantarlı dereotlu malzememizi içine dolduruyoruz. İçine peynir katmamızın sebebi içinde dağılsın, erisin. Mantar lezzet verici ve tavukla mantar uyumu her zaman olduğundan dolayı. İyice içine dolduracağız. Taşırmamak şartıyla. Fazlaysa alabiliriz. Ve tavuğumuz içi dolmuş bir vaziyette. Ve sonra yün iple, plastik olmayan bir ip olması gerekir. Çünkü fırında ve tavada yanma özelliği olmayan bir ip olması gerekir. İpin olayı sotelendiğinde veya mühürlendiğinde güzel bir şekilde iz bırakma, ızgara tarzında iz bırakma olayı olması ve ipin kendine ait has sarılma tekniği var. Bir kere ucundan düğüm atıyoruz, birkaç tane düğüm atıyoruz ve sonra işaret parmağıyla yanından mesafe alarak bir daire çiziyoruz. Ve sonra orada küçük bir düğüm olayıyla ilgili şöyle tavuğumuzu sarıyoruz. Ve aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Aynı şekilde sarıyoruz. Tabii bazen sarılamayabiliyor. Uğraştırıcı bir olay. Ama görünüm ve iz bakımından çok güzel bir tercih. Son ipin bitiminde bir küçük sıkı bir düğüm attıktan sonra ve son olarak ağız kısmını, göğsümüzün ağız kısmını güzel bir şekilde bağlıyoruz. Malzemelerimiz dışarıya taşmasın. Ayrıca orada da izimiz olsun diye. Birkaç düğümle Tavuğumuzu sarıyoruz. Ve tavuğumuz sarılı bir şekilde hazır. Önceden kızdırmış olduğum tavaya tavuğumuzu atmadan önce tavamıza bir yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyip tavamızdan duman çıkmasın ve çıktığı anda tavuğumuzu sadece bırakıyoruz. Ve tavuk kendini bıraktığı anda bizim istediğimiz mühürlenme, pişirme değil mühürlenme olmuş oluyor. Şöyle bir deniyoruz bıraktı mı? Evet, bıraktı. Ve tavuğu tekrar diğer yüzünü çevirip ve tek hamle diğer tarafında mühürlüyoruz. Yağı geriye götürelim. Daha izleri daha iyi çıksın, daha iyi mühürlensin diye. Ve de tekrar az önce yaptığımız olayı, kendini bırakma olayı. Bıraktıysa mühürlenmiştir. Daha fazlası tavuğumuzu kızartır ve yakar. Mühürlemiş olduğumuz tavuğumuzu önceden ısıtılmış fırınımıza 200 derece ile fırınımıza tavuğumuzu veriyoruz ve bu arada kısa bir araya girelim.
Araba dediğin güvenli olacak arkadaş. Tosbağa gibi ilerlemeyecek. Kımıl kımıl olacak yollarda. Araba dediğin işte böyle olacak. E ama nerede? Ha gayret, yakaladık sayılır. Zoom geri zoom, işte orada. Heh. Yeni Fiat Linea. Siz onu değil, o sizi yakalar. 39 binden başlayan fiyatlarla.
Pişirmiş olduğumuz, fırına atmış olduğumuz tavuğumuz hazır. Fırınımızdan çıkartıyoruz. Elimizi yakmadan bez yardımıyla, kuru bir bez yardımıyla ve tekrar tezgahımıza getiriyoruz. Fırından çıkardığımız ürünler genellikle et ürünleri su bırakma olayı vardır. Bunun için iplerini kesip dinlendirmeye bırakıyoruz. İplerini de bıçak sayesinde keseceğiz. Tabii elimizi şu anda yakmamamız gerekiyor. İçindeki malzemeleri zarar vermeden bıçak yardımıyla sarmış olduğumuz ipleri kesiyoruz. Tavuğumuza zarar vermeden ve ipin ne işe yaradığında, nasıl bir görüntü verdiğinde bu sayede görmüş oluyoruz. Bir ızgara olayı. İplerimizi temizliyoruz. İpler yün ip olmak şartıyla, onu söylemiştim. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü plastik olduğunda mühürlememizde ve fırına attığımızda etimize zarar verebilir ve farklı lezzetler katabilir. Fırından çıkardığımız olduğumuz tavuğu dinlendirmeye koyuyoruz. Çünkü bunun biraz suyu akma olayı olacak. Etin kendi suyu, malzemenin kendi suyunu bırakacak. O yüzden tavuğumuzu bırakıp trabezon tatlımıza geçiyoruz. Sıra trabezon tatlımızın malzemelerinde. Yarım çay bardağı nişasta, 1 su bardağı un, 200 gram kaymak, 200 gram krema, 500 gram tereyağı, 1 su bardağı şeker, 150 gram kavrulmuş fındık içi ve bunu biz fındık içini robotumuzda çektiriyoruz. İnceli kalınlı hale getiriyoruz. Tavamızı ocağa koyuyoruz. Altını normal bir ateşte açıyoruz. Ve sonra içine yaklaşık 300 gram bir tereyağını tavamıza ilave edeceğiz. Ve tereyağını iyice eritip içindeki maddelerin uçması için tereyağını köpürtüyoruz. O köpürürken aynı zamanda ölçülü malzemelerimizle karışımımızı hazırlıyoruz. Nişastamızı ekliyoruz. Unumuzu ekledik. Şekerimizi ilave ediyoruz. Ve bu karışımı iyice karıştırıyoruz.
Tereyağımızı iyice köpürtüyoruz. Çünkü istemediğimiz maddeler uçsun ve gitsin, tatlımıza zarar vermesin. Hem lezzette hem görünümde hem sağlık açısından. Karışımımızı iyice karıştırıyoruz ve tereyağımızın köpürmesini bekliyoruz. Köpürdüğü zaman daha iyi bir tereyağı elimizde oluyor. İstemediğimiz maddelerden kurtulmuş oluyoruz. Bunu her yemekte ve her tereyağını böyle kullandığınızda yaparsanız daha sağlıklı, daha lezzetli yemekler yiyebilirsiniz. Sonra bu karışımımızı, yapmış olduğumuz karışımımızı tereyağımıza ilave edeceğiz. Görüyorsunuz, köpüğü yapmam için karıştırıyorum. Tereyağımız köpüğünden kurtulduktan sonra kahverengi bir kıvamı alması gerekiyor. Yavaş yavaş yanması gerekiyor. Yaklaşık bir 5 dakika civarında tereyağımızı köpürtüyoruz. Ve gördüğünüz gibi köpüğümüz kayboluyor. Beyaz bir köpük tabakası kayboluyor. Tabii bunlar köy tereyağlarında, organik margarinlerde veya tereyağlarında böyle bir şey göremeyiz. Bunlar hazır olduğu için. Ve şimdi tereyağımızı kızartmaya bırakıyoruz. Kahverengi rengi alana kadar ocağımızda duracak. Ondan sonra karışımımızı ilave edeceğiz.
Arada karıştırmak gerekiyor. Unutmayın ki köpük her zaman yemekte istenmeyen ve zararlı bir maddedir. Et suylarında veya çorbalarda gibi sıvı yemeklerde köpüğü kesinlikle yakılması gerekir. Köpük her zaman alınması gerekir, takip edilmesi gerekir. Yavaş yavaş kahverengileşiyor. Yanıyor. Yavaş yavaş. Evet. Yavaş yavaş istediğimiz renge, bronz rengine dönüşüyor gördüğünüz gibi tereyağımız. Köpüğünü artık ortaya bırakıyoruz. Ve yaptığımız karışımı tavamıza karıştırarak ilave ediyoruz. Yavaş yavaş. Kıvamı boza kıvamını almak şartıyla spatulamızın tersiyle tavamıza ilave ediyoruz ve durmadan karıştırıyoruz. Rengimiz bu renkte. Yani biraz kahverengi renginde. Olan pütürleri de bu şekilde. Ve kıvamımız istediğimiz kıvama geldi. Benek benek oldu. Bir nevi sulu bir helva düşünelim. Altını tamamen kapatıyoruz. Ve borcamımıza yapmış olduğumuz tavadaki trabezon tatlımıza yavaş yavaş ilave ediyoruz borcamımıza.
Bu bir Karadeniz tatlısı diye anılıyor. İsminden de anıldığı gibi Trabzon memleketinden. Bu şekilde borcamımızı alıp dinlendirmeye bırakıyoruz. Ve şimdi dinlendirmeye bırakmış olduğumuz tavuğumuzu, tavuk dolmamızı servis tabağımıza temiz bir şekilde velevine, bıçağı velevine bir şekilde kesiyoruz. Ve iç malzemesini çok taşırmadan, dışarıya vermeden velevine kesmemizin sebebi hem görünüm hem de içindekileri rahatlıkla yeme olayımız. Ve tavuğumuzu bozmadan tabağımıza bırakıyoruz. Ve önceden hazırlamış olduğumuz bulgur pilavımızı ölçek sayesinde yavaş yavaş, çok fazla tavuğu geçmeden formumuza ilave ediyoruz. Hafif bastırmalarla düzgün dursun, yuvarlağımızı alalım diye. Ve formumuzu, pilavımızı dağıtmadan yavaş bir şekilde çekiyoruz. Üstüne tercihen bu da bir yemek süsleme olayımız oldu. Ve tavuk tabağımız, tavuk dolma tabağımız hazır. Dinlendirmeye bıraktığımız trabzon tatlısını servis tabağımıza almaya geldi. Kaşıkla bunu yaklaşık bir porsiyon olarak ayarlıyorum. Tabağımızın temiz ve güzel olması şartıyla Oluyor böyle. Ve üstüne süslendirmek için kavrulmuş olan fındığımızı robottan çekip üstüne serpiştiriyorum. Kaymağımızı da isteğe bağlı dondurma ve kaymak olarak küçük bir şekilde yanına bırakıyoruz. Ve tatlımız hazır. Bir Mutfak Atölyesi programının daha sonuna geldik. Farklı lezzetlerle haftaya tekrar karşınızdayız. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, sağlıklı kalın, afiyet olsun.